Çek kardeşim benim. Çok soranlar olmuş. Plakalığı nereden aldın diye. <laughs> Aslında soran kimse yok. Bir Aventador alıp Arentador yazmamız yok mu reis?
Yapmamız.
Bagaja yatmış fotoğraf makinesiyle. Yanında Yusuf. Ben orta şeritteyim. Kapılar açık. Gece saat dört, kimse yok. Boğaziçi Köprüsü'nde fotoğrafı çektirip köprüyü geçip sağda karakola direkt teslim oluyorum şu an.
Hemen alıyorlar. Kaynağın ne?
Kaynağım bu yani. Sinan Engin'in gür saçları.
Ha.
Öyle bir menü var ki bu akşam.
Aha.
Hem gözün doyacak, hem götün bayram edecek, hem ağzın doyacak.
Gel oğlum, nereye gidiyorsun?
Ya abi utanıyorum ben ya.
Gel gel.
Lan gelir misin lütfen? Yok abi vallahi utanıyorum.
Oğlum çekeriz ki. Bir gel. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir gel gel.
Ne diyeceksin abi?
Gel bir gel oğlum, beni çekiyor zaten. Bir gel. Alper.
Ne, ne, ne diyeceğim?
Gel abi. Ne diyeceğin yok oğlum. Bizde senaryo yok. Neyse o.
Tamam.
Alper cumartesi günü altı Aralık'ta yeni birliğine teslim oluyor. Doğru mu Alper?
Doğru abi.
Bordo bedelli.
Evet.
Çok güzel.
Cam pencere açık uyuyabilirsiniz abi.
Bence artık cam pencere açık uyuyacağım reis.
Aynen.
Rahatız. Vatan sana emanet.
Evet.
Kaç gün yapacaksın?
Abi yirmi altı gün, yirmi sekiz gün, iki günde yol çıkıyorlar. yirmi altı gün askeriz.
Ne diyorsun reis ya? Nasıl nasıl baş edeceğim bu yirmi altı günle?
Bol bol mıntıka yapacağız abi.
Artık sabahları da uyanmayı adet edinirsin. İnşallah seni uyandırırlar sabahları.
İnşallah abi.
Biz uyandıramıyoruz reis seni. Genel olarak bir uyku problemimiz var bizim. Outfit'in çok güzel lan Alper.
Güzel abi, evet.
Çek şöyle. Çek outfit'ini çek Alper babana.
Alper de şey yapsın.
Gör, şöyle bir dön.
Nimo.
Balon date'de var ya. Dön oğlum.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Diğer takımlarımız da var.
Yap reklamını, şovunu yap. Besteli Rüzgar.
Evet.
Çok iyi. Bize nasıl bir çay almayı düşünüyorsun?
Abi onu işte Earl Grey dediniz. Hangisini alayım?
Bir dakika. Sen ne dedin? Sarı.
Sarı Çaykur genelde.
Ama Kaan Suarez şey istiyor abi.
Siyah Earl Grey.
Siyah Earl Grey. Peki
Neydi sen ne, ne tadı geliyor dedin onda Earl Grey'de?
bergamotlu abi o.
Evet, kokulu güzel.
Evet. Ya ben onu tercih
Sen
Ne çayı gibi dedin?
etmiyorum.
ne çayı o?
Midpoint. Ama reklam oluyor şu an abi.
Midpoint çayı. Oğlum ne yapalım, aldığımız bir reklam yok. Biz neyse onu konuşuyoruz.
Evet.
Belki
Midpoint çayı.
Peki senin
Midpoint'ten olur ha.
Bilmiyorum.
boynundaki Fearless'ı askerde görünce ne yapacaklar?
Korkuturlar abi bol bol.
Ha?
E, bol bol korkuturlar abi. Sen misin o dövmeyi yapan?
Beldeki Don't Stop, beldeki Don't Stop peki?
Onu yapacağız abi o evet. Kaan abinin özel isteği.
Aston Martin'imizin jantları söküldü. Niye söküldü? Çünkü kaliperler söküldü. Kaliperler söküldü şu an. Boyaya gitti. Kötü bir yıkama macerası geçirmişti kaliperler. Şimdi Alper buraları da detaylı bir şekilde temizleyecek, yıkayacak. Daha sonra kaliperler takılacak. Jantlarımızın montajı yapıldıktan sonra ön lip de gitti. Gel reis, çek. Ön tampon söküldü. Ön lip tamire gitti. Eksiksiz bir şekilde. Frene basmayın diye bir burada bambaşka bir yazı var. Frene. Fren burada özel isim.
E'yi apostrofla ayırmış. Fren özel, E ayrı. Basma. Peki reis. Sensin. Bu Aston'umuz komple kaplandı. beş yıl koruma altında. Diğer Aston'umuz teslim edildi, gitti. Onun dışında üç tane Skoda'mız kaplandı. Bunları da teslim edeceğiz. Sırada bu aracımız var. Bu kaplanıyor. Sıradan devam ediyor işler. İşte işlerimiz. Evet Kaan Bey. Tamam yeter, salamına koyayım.
Aren Bey. Volkswagen cam mı üretmeye başladı?
Volkswagen evet üretiyordur kankam.
Herhalde kendi camını üretmeye başladı herhalde.
Baktı ki artık şey yapmak istemedi demek ki.
Baş edemiyoruz.
Fason üretmek istemedi reis.
Olabilir.
Kendi cam üretme kararı aldı.
Çok mantıklı.
Büyük ihtimalle Passat'la bir şeyle de aynıdır. Milyon sattıkları için bu otomobili Passat'la beraber. Şu an herhangi bir nereye dayanıyor bu bilgimiz? Sinan Engin'in gür saçlarına dayanarak söylüyoruz bunu yani.
Bak bana bak. Dur dur dur.
Bu monitörü kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan.
Dur dur dur.
Şu an.
Kaynağın ne?
Kaynağım bu yani. Sinan Engin'in gür saçları. Buraya modellerim şimdi case'lerimiz geliyor. Modellerimizi dizeceğiz buraya. Devam edeceğiz. bir bölü sekiz evdeki Aventador'ları getireyim diyorum.
Buraya mı?
Peki bir Arentador alıp Arentador.
Abi yapmamız.
Bir Aventador alıp Arentador yazmamız yok mu reis?
Peki ilk aldığında ne yapacaksın Aventador'u?
Kanka biz...
Bunun artık YouTube'da patentini alalım.
Yok kanka biz Aventador'u rüyamızda bile alamıyoruz şu an.
Alırız alırız.
Alamayız.
Aldık diyelim, ne yapıyoruz?
Arentador yazdırıyorum kapı içlerine.
Sonra ilk gece ne yapıyoruz?
Ha, ehliyet direkt gidiyor ilk gece.
<laughs> Kaptırıyoruz.
Ehliyeti direkt yani onlar daha gelmeden ben gidip teslim oluyorum.
<laughs> Şu mu? Ters kelepçe.
Abi şöyle bir gün Aventador ya da S L S alırsak ki çok mümkün gözükmüyor artık Türkiye'de böyle bir şey satın alabilmemiz.
Yani yurt dışında da olabilir ama Türkiye'de de alınır yani.
Yani hep burada yaşıyoruz biz. Ya geçen bir tane şey gördüm ya. Ali abi paylaşmış. İşte bir tane adam Huracan almış, köyüne gelmiş. Hep böyle almak istiyordum. Hayalim buydu. Ali abi de şey diyor. Ben de diyor dört katını verip Avrupa'ya gitme hayalim var diyor.
<laughs> Gördüm onu.
<laughs> Lan çok iyi değil miydi ya?
<laughs>
Neyse reis, ilk gece ne yapıyoruz? S L S ya da Aventador'umuz olursa.
Sen ama bu hikayeyi baştan bir anlat. Bu güzel bir hikaye. İlk etkilendiğin yeri falan filan bir anlat.
Şimdi onu anlattım daha önce.
Anlattın mı?
Anlattım. Buğra'nın şeyinde anlattım.
Ha tamam. Aa doğru doğru.
Abi doğru anlattım reis.
Doğru.
Ama bir Aventador ya da S L S'im olsa ne yaparım biliyor musunuz? İlk gece. Bir tane Station Wagon Passat zaten buluruz çok rahat. Çok tatlısın ya. Neyse ne yapacağız? Bir tane Passat varyantın arkasına bizim Oğulcan'ı böyle sarıp sarmalayacağız.
Yusuf'la beraber.
Zaten. Ondan sonra arka bagaja çık. Oğulcan yatmış, arka koltuğu yatırmış. Bagaja yatmış fotoğraf makinesiyle. Yanında Yusuf. Ben orta şeritteyim. Kapılar açık. Gece saat dört, kimse yok. Boğaziçi Köprüsü'nde fotoğrafı çektirip köprüyü geçip sağda karakola direkt teslim oluyorum.
Hemen alıyorlar.
Hani anladın mı?
Hemen alıyorlar.
Ehliyeti de takdim ediyorum. Buyurun. Zaten siz vermiştiniz hani anladın mı?
Aynen. Geri veriyorum.
Geri veriyorum. altı ay sonra görüşmek üzere deyip arabayı da altı ay binmemiş oluyoruz böylece.
Manyak şov olur.
O kadar olur ama.
Şimdi Aventador olan bir takipçim bunu izlerse yapabilir ama.
Hakkıdır. Reis zaten en ucuzu elli kağıt.
Biz patentini aldık ama.
elliyi veren bunu yapsın.
<laughs>
Aventador'u ve S L S'i olan bunu yapsın. Ama destekçisiyim desem de şimdi azmettirici gibi olmuyor muyum?
Azmettirmiyoruz abi. Biz hayallerimizi anlattık burada.
Biz hayalimiz, azmettirmiyoruz reis.
Hayalimizi paylaştık.
Ama yani bir Aventador ya da S L S'i olan bunu yaparsa biz de izleriz, mutlu oluruz.
Hakkımı helal etmiyorum. <laughs>
<laughs> Helal olsun canım. Mutlu oluruz.
Biz yapamadık, siz yapın reis. Bize durumlar böyle.
Bugün ne yapıyorsun Aren Bey?
Bugün Aston'un kaliperler sökülmüştü.
Bugünkü programımız nedir?
Onlar boyaya gitti.
Boyanıyor.
Evet. Ondan sonra kısmetse lipimizde çarşamba gibi gelir. Biz perşembe günü bu arabayı hazır etmiş oluruz.
Çok iyi.
Komple kaplandı. beş yıl koruma altına alındı.
Bu araba... Şu beş yıl meselesi doğru mu?
Evet.
Doğru mu?
Şimdi şöyle doğru abi. Hani filmin garantisi aslına bakarsan şöyle. Filme verilen garanti ne biliyor musun? Filmin özelliğini koruması. Yoksa işte su itme özelliği, parlaklık vesaire, sararmama gibi.
Evet. Evet, özelliğini koruması burada çok doğru bir noktaya değindi aslında.
Özelliğini koruması. Yoksa hani şu var, film koruma yani, yoksa filme ne yapabilirsin abi, vurmadıkça, sürtmedikçe ya da kötü bir yıkamada kompresörle dibinden vurmadığın sürece bir şey olmaz.
Evet. Hiçbir şey olmaz.
Ama filmin beş yıl garantisi var. Bunu unutmamak gerekiyor. iki yıl garantisi olan bir ürün var mesela, şimdi bir tane araba yapacağız. O şov filmi müthiş bir parlaklık.
Parlak.
Ha iki yıl sonra arabayı korumuyor mu ya da zarar mı veriyor? Hayır. Artık özelliğini kaybediyor. Parlaklık özelliğini kaybediyor.
Yitiriyor yavaş yavaş.
Sararabiliyor. Yitiriyor yani.
Evet.
Bu bununla alakalı biraz. Biz opsiyon sunmuyoruz. Hani
İnsanlarda öyle bir algı da var. Bir ara kaplamadan önce şey vardı. Seramik yaptıranlar, seramik var zaten kuş sıçsa da bir şey olmaz diyorlardı. Aslında çok yanlış.
hayır canım, ne alakası var? Sen olur kuş.
Evet.
Bu arada kuş filmi de yakıyor ama şöyle düşün.
Yakıyor, evet.
Film yanıyor, filmin değiştiriyorsun.
Daha geri döndürülebilir bir...
E tabi abi film söker, yeni bir film kaplatırsın ama tavan yandı mı şansın varsa zımp, su zımparası, pasta, cila bir şekilde, ama yine de o asit işliyor.
Evet. Evet. Çok şanslı da olmuyor çoğu zaman.
Yani çoğu da şanslı olmuyor, çıkmıyor. Kaplama önemli reis. Bugün cep telefonu alıyorsun.
Bence de önemli.
Kılıflı ve ön cam değil mi?
Hemen kaplatıyorsun. Siz kullananlara saygılar.
Ben kılıfsız kullanan gerçek zengin reis.
Evet.
Ben hayatım boyunca her aldığım şeyi kılıflı kullanmak mecburiyetinde kaldım.
Tabii.
İmkanım olsa kendimi bile kaplatırım. Yani her şeyim kaplı reis.
<laughs>
Bisikletimi bile kaptır, şey, kaplatırım ben.
Senin dövmelerden bahset.
Dövmelerimi kaplattım reis. Yani kolu, kolu kaplattım.
<laughs> Kolu komple.
Kolu komple kaplattım. Valizim, evet abi valizi mesela yarın sabah bir seyahate gidiyorum. Yine valizimle gidemiyorum. Niye?
Kaplı değil.
Abi randevu sistemi diye bir şey var.
Yazdıracaksın reis. Yazdıracaksın kendini. Randevuya yazdıracaksın. Öyle geldim ben bugün hemen gitsin. Yok. Randevunu alacaksın.
Sen buradasın, ben adama Aren abi burada yok dedim. Yani seni görmeye gelmişti. Sen de dükkanın içinde geziyordun yani. O kadar tanımıyor ama geliyor.
Ha.
Oğlum ben, benim bizim Oğulcan var ya.
Evet.
İKAŞ'ta. Oğlum Oğulcan'a bir gün İzmit Körfez pistinde ne dediler biliyor musun? Ben İKAŞ üyesiyim dedi. Ben İKAŞ'tayım dedi adam. Oğulcan inanılmaz. Bir kere de Arenimo'yla tanıştım. Gerçek Arenimo'yla.
Şey deseydin, sen kaydı nerede yaptırdın abi?
O kaydı herhalde yanlış bir yerde yaptırmış.
<laughs> Ge- Geçen de bana ne dediler?
Ee, ben bir kere Arenimo'yla tanıştım. İKAŞ Arenimo'yla tanıştım.
Alper. <laughs> Beni Alper sandılar.
Sana Kaan'a Alper dediler abi.
<laughs>
Dedim ki reis Kaan o.
Benziyoruz. Doğru.
Suarez.
<laughs> Suarez.
Karıştırdılar Neymar Junior'la.
Evet.
Böyle. Günlerimiz böyle geçiyor. Keyfimiz yerinde olur inşallah hep böyle.
Şurada Alper'in kurumuş çiçekleri var.
Alper'in kurumuş çiçekleri var. Güllüden kopamam senden.
Unut demek çok kolay, gel de.
Şöyle neydi? Orada kaç gül vardı? kırk bir gül vardı. Askere gitmesine kırk bir gün vardı. Her gün için bir gül müydü?
Askerden dönüşüne kırk bir gün vardı.
Tabii kırk bir gün vardı.
Kırk yapar.
Her gününe bir çiçek diye böyle bir Kalbini kırdılar reis.
Alper'in Kırdılar.
Yine birilerinin kalbi kırılmış. Alper şimdi bunları kurutması yok mu?
Bu çocuk bunları hak etmiyor.
Bu çocuk bunları hak etmiyor ya. Kırmayın abi. Romantik terminatörlerin kalbini kırmayın reis. Plakamız geldi.
A R N yetmiş.
İş bitmiş.
<laughs>
Yani iyi, plakalarımız çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın plakalı beyaz.
Evet.
Neden öyle?
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Beyaz daha güzel duruyor.
Beyaz çok güzel duruyor ya. Bence bu arabada hani bence bu düşüncemiz çok güzel reis.
Evet.
dört yüz beygire kadar beyaz, üstü kırmızı ama mesela ben de kendi arabama beyaz takmayı tercih ederim gibi düşünüyorum.
Bence kırmızı güzel duruyor ya. Ben beğeniyorum.
Kırmızı da iyi. Abi zaten plakalık paylaştık. Herkes plakalık istiyor bizden.
İster.
Nasıl ulaşabilirler plakaya? Plakalığa.
Plakalı ancak senden isterler ama bizde de limitli.
Hayır. Ancak iş yaptırırsan ulaşabilirsin reis.
O da evet. Doğru.
Yani o zaman bu adamın ne özelliği kaldı?
Evet, bu bir ayrıcalık.
Mı acaba? Bir de o var şimdi.
Kime göre neye göre?
<laughs> Kime göre neye göre?
<laughs>
Şimdi millet diyecek ki çok da s*** neyin ayrıca koyayım.
Diyen vardır bu arada kesin.
Ya der abi, haklı da bu arada.
Onları da seviyoruz.
Onları da seviyoruz. Hater, haterları da seviyoruz. Peki şey mi? Haters gonna hate mi?
Kesinlikle.
Okey. Yani reis şimdi en az dört yüz kişi plakalık sordu bana. Bak dalga geçmiyorum. Çok soranlar olmuş plakalığı nereden aldın diye. <laughs> Aslında soran kimse yok. Klasik YouTuber influencer yalanı. Çok soran olmuş.
Var öyle arkadaşlar <laughs> Instagram'ımızda.
Var var var. Arkadaşlar dört yüz kişi plaka istediğinde sekiz yüz adet plakalık ediyor ön arka. Yani takım ya bu. Öyle bir durumumuz yok. Satış da yok. Çekiliş mekiliş de yapmayacağız. Şu an iş yani kendi yaptığımız arabalarda aslına bakarsan biraz da şeyi istiyoruz. Yaptığımız arabaların üzerinde olsun. O da soruyoruz mesela kimisi Doğuş Oto'dan, Borusan'dan geliyor arabası. Bunu takmak istemeyebilir abi. Ben Borusan kas. Soruyoruz mesela, değiştirmiyoruz. Mesela bazı firmalar var. Arabayla yoldan geçerken plakalı atıyor hemen zıt vidalıyor. Biz öyle de değiliz. Soruyoruz. Düşünür müsünüz? İster misiniz? Yani çoğunlukla isteniyor ama bunu da söylüyorum. Ayıp olmasın diye istiyoruz demeyin diyoruz. Hani gerçekten istiyor musunuz? Gerçekten isteyenlere takıyoruz. Güzel de bence plakalığımız. Logomuz da güzel. Oldukça nice. Bu arabaya bayıldım ya gerçekten. Kazasız belasız binsinler. Her yeri karbon. Bagaj, tavan, kapılar, çamurluk, kaput. Yani lip, difüzör, tampon gerçekten çok güzelmiş. Kazasız belasız. İç kombinasyonuna da bayıldım arabanın bu arada. Oldukça güzel. Dün Ikea'ya gittik reis. Dün gerçekten.
Bak bir günde iki.
Yani dün güzel bir kahvaltı yaptık. Arnavutköy'de. Bizi yatırdılar bir temiz dümdüz. Pazar sabahı kendimize getirdiler. Hayda gittik reis. Ya abi bak, dünyanın parasını alıyorsunuz. Alın abi. Yedilen içilenin hesabı olmaz. Koca Hayt'ta yani koca mekanda üç tane ısıtıcı var, o da duvarın dibinde. Yani ayıp değil mi ya? Bir ısıtıcı koymamak.
Ayıp.
Yani çok soğuktu. Kalktık Ikea'ya gittik.
Ayıp.
Yani ne aldık dersen hiçbir şey almadık. Tamamen böyle bir bakalım dedik, gittik. Sonra bir de oradaki A V M'ye girdik. Hani işte Türk kahvesi makinesi, elektrikli süpürge, Dyson bir şeyler. Abi satış danışmanları çok kötü. Buradan Forum İstanbul'da gerçekten yetkili insanlar izliyorsa da ben hayatımda MediaMarkt'ta ve o Dyson standındaki, e, Dyson'ın kendi standı da var. Ben hayatımda bu kadar başarısız satış elemanları görmedim. İnsanları tersliyorlar oğlum. Ya mutsuzluk ayrı oğlum. İnsanı tersleyemezsin. Yani birçok A V M'ye giriyoruz, böyle bir şey yok. Nedense Özel seçmişler galiba Forum İstanbul'da. Özellikle söylüyorum, MediaMarkt ve Dyson standına baktık. Kovdular kanka bizi resmen. Hani alamadık, alacaktık.
Alacaktın alamadın hatta. Buradan sinyal yapalım.
Gerçekten alacaktık.
Sinyal yapalım belki Dyson yine gönderir.
Dyson alacaktık. Dyson'ın standına gittik. Bildiğin kovdular yani.
Aren oradayım gel.
Böyle saçma sapan cevaplar. MediaMarkt'a gittik. Orada da bir garip. Hatta printer da alacaktım. Dedim ki boş ver dedim. Biz köyümüze dönelim reis. Bildiğimiz yerden alırız yine dedik. Döndük. Tam elli dakika otoparktan çıkamadık. elli dakika.
Katliam ya.
elli dakika arabanın içinde oturdum. Ya böyle şey hani boş.
Boş.
Sohbet ettik en azından. Çok yorulduk çünkü çok kalabalıktı gerçekten. Hani pişman olduk mu bir tık gittiğimize? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Güzel bir gündü ama biz yani satış danışmanları gerçekten ayarlarımla oynadı. Mustafa öyle bir bakıyor ki.
Anlıyorum.
Anlıyorum abi. <laughs> Evet, evet. Yani çok da sikimde amına koyayım.
Anlat abi sen.
Anlat abi, biz dinliyoruz boşta şu an. Sensin.
Şunun üzerine yazılanları okudun mu sen videoda?
Evet gel bir bakalım. Yazılar var. Taşındık. otuz bir altmış dokuz Hasan Kaya. Zontek is here. Bizim ses sistemi. Bakiyeleri geciktirmeyin. İmza Aren. Bunu ben yazmadım. Arda abi yazdı.
Arda Güler yazmış.
Arda Güler mi?
Güler diyorum, Arda Türkmen.
Arda Güler on beş numaralı formasıyla. İkaş, doğayen. Arkaları göstermeyeyim. Çok terbiyesizce şeyler yazıldı. Annem falan izliyor kanka kanalı. Benim böyle arkadaşlarım olduğunu bilmesinler. Üzülür kadın. Gerçi hepsini tanıyor. Bugün Fener Galatasaray maçı var. Ne diyorsun Kaan?
Ben futbolda yokum ya.
Ufak
Sizin bir aralar Beşiktaş vardı. Hala ne oldu? Oynuyor mu?
Oynuyorlar mı hala?
<laughs> Oynuyorlar mı hala? Hatırlıyor musun o muhabbeti?
Ya ben Beşiktaşlıyım ama oynuyorlar herhalde.
Yok yok, ondan değil. Bir tane masa devirdim.
Akşam Eralp'e gideceğiz. Maçı orada izleyeceğiz.
Aradı mı?
Testo diye açar mı?
Alo.
Ne, ne yapıyorsun sen? Niye böyle bir ses tonuyla açtın telefonu sen?
Ha, teyze açar mı diyorsun da oradan arkadan. Şirketteyim kaşar.
Ha?
Demek diyorum yani.
Oğlum sen niye bu kadar terbiyesizce konuşuyorsun? Ayıp değil mi amına?
Çok özür diliyorum Aren Bey. Çok özür diliyorum.
Ha.
Sab- deminki ahlaksızlığım için çok özür dilerim. Aşağılık serseri diyene bak. Sanki sen çok şeysin ya.
Bir şey söyleyeceğim şimdi akşama akşama maçı sende izleyeceğiz.
İstanbul beyefendisi, çok bir diksiyon. Evet.
Bize nasıl bir hazırlık yapmayı düşünüyorsun?
Aniden geldik ve hızlı bir sunum mu hazırladın bize?
Evet.
Fiyonklu çay.
Ee, Testoma şimdi
Geçen akşamki sunumunu hiç beğenmedim bu arada, haberin olsun.
Harbiden ayıp.
şöyle, şöyle söyleyeyim. Testoma gerçekten güzel, keyifli şeyler hazırlamayı planlıyorum.
Hı.
Ama sana öyle bir menü var ki bu akşam.
Ha. Hı.
Hem gözün doyacak, hem götün bayram edecek, hem ağzın doyacak.
Çay ne kullanıyorsun? Alper çok merak ediyor.
Lezzet.
Sen evde ne çay kullanıyorsun?
Ona çay özel geliyor.
Özel.
Rize'den, Rize'den bak çalışanlar çayları toplayıp direkt kapıdan Eralp'in çuvala sokmadan Eralp'in kapıya getiriyorlar, orada ekliyorlar falan. Ona öyle özel bir çay geliyor.
Ulan ben Fahri Rizeliyim amına koyayım. Bana böyle bir şey yok.
Gelmez sana öyle bir şey. Bu özel. Sana gelen çayın satışı mı yoktu lan?
Testo sen istediğinde
Neydi? Geçen götünden bir şey sallıyordun.
aha götümden sallıyordum. Satışı yoktu çayın, evet.
Ne?
İlk hasat bana gelende.
İlk Hasan.
İlk hasat.
İlk hasat.
Akşam bize o çaydan mı koyacaksın?
Evet reis. O, o çaydan koyacağım sana reis.
Tamam. Başka menümüzde neler var?
Gelince sürpriz olsun.
Oğlum biz senin evine ilk geldiğimizde pelit gibiydin yemin ediyorum.
Harbiden ya.
Sanki Çırağan'da beş çayına gelmiş gibi bir sürü masada gümüş tabaklar, onlar bunlar falan filan.
Harbiden. Ne çırağını? Ford'un mezon gibiydi ev amına koyayım.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Ee, ben de diyette olduğum için babacığım maalesef ki.
Oğlum sen yemiyor olabilirsin.
Ya sen yeme oğlum, biz yiyoruz.
Biz misafir olarak geliyoruz ya.
Eskiden de sen yemiyordun. Eskiden gerçekten pelitten pastalar, makaronlar, bademler, fıstıklar, çay böyle kutu açıyordu önümüze.
Evet. Abi makaronlar, çaylar, Yaseminli yeşil çaylar. Bir akıyordu, şelale vardı.
Akıyordu abi.
Çikolata şelalesi istiyoruz oğlum biz.
Reis ne oldu? Finansmanda sıkıntı mı var?
Ak akşam
Biraz kötüye mi gitti durum? Alper ne çay aldın reis?
bir arz.
Bunların hepsini istiyoruz ona göre.
Ne aldın? İndirimde oğlum, biz indirimde olsun diye bir şey, öyle bir talebimiz olmadı. Oğlum elli lira için mi almadın?
Olsun abi, yüz lira yapıyor.
Oğlum bunu biz içeceğiz ya. Yemenin içmenin kısması olmaz.
Güzel güzel ama bu da güzel.
Sen evde bunu mu içiyorsun? Heh, onu söyle bana. Ben abime bunu vereyim. Evde de bunu içiyorum.
Aç bir aç.
Aç aç bir aç bir şey göstereceğim.
Köpek.
Yalandan bir Bloomberg misin? Göster ne var lan? Televizyonu göster. Televizyonu göster.
Şirketteyim diyor, fanilasını çıkartmamış da.
Televizyon kapalı oğlum. Televizyon kapalı kapalı.
Mercan Hobi. Hobi Mercan'la abisi geldi. Mehmet geldi. Sağ olsun case'lerimiz geldi. Özel ölçüler gidiyordu.
Ben ben sana ne dedim?
Teşekkür ediyoruz abi.
Dersen ya fark etmez.
Aren benim. Daha önceki videoda hatırlıyorsunuz. Çocukluk arkadaşımız. Çok güzelmiş bu ya.
Güzel mi?
Vallahi çok te çok teşekkür ederiz. Bayağı güzel. Şey Max, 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 Max. Reis. Sainz mi reis? Sainz mi bu?
Sergio Perez de olabilir.
Bir karar ver. Bir karar verin ama koyayım ben.
Piastri de olabilir.
Sergio Perez.
Ha?
Yok yok, Sergio Perez galiba.
Sergio. Tam Sergio tipi var ama.
Carlos'ta öyle sakal yok ya.
Şu kepengi kapatıyorum. Evet reis. Geldik.
Anlat reis, ne yaptın?
Ne yaptık? Biraz gittik. Dostlarımızla kafa dağıttık. Üç gün kafa tatili reis. Hallettik geldik. Adem abim geldi. Mühendislik kasıyoruz şu an. Ne yaptık? dört yüz seksen sekiz emmemiz geldi.
Alper öbür matkabı ne yaptın? Aldığın sekiz bölümü.
Alper yarın askere gidiyor. Emmeli mutfak, gömmeli banyo.
Anlayamadım.
İnişler, çıkışlar. Şimdi ne yaptık? Burada Aventador vardı. dört yüz elli sekiz buradaydı. Aventador buradaydı. Biz ne yaptık reis? Kronolojik sıra yaptık. dört yüz otuz, dört yüz elli sekiz, dört yüz seksen sekiz yaptık. dört yüz seksen sekizin emme biraz ufak. Şimdi siz taşlamadan ben hemen anlatayım. Şimdi taşlayacaksınız biliyorum. Şimdi normalde dört yüz seksen sekizin emme ufak ortaya koyalım dendi. E bu sefer de diyeceklerdi ki reis dört yüz otuzdan sonra dört yüz seksen sekiz mi geliyor? Kafa karışıklığı olmasın dedik. Emme biraz aşağıdaydı, onu yukarı aldık. Aston bitti. Komple kaplandı. Son bir cilalanacak. Bak kaliperleri çek. Ne dediysek o kardeşim. Boyandı. Arka kaliper boyandı. El freni de boyandı.
Çektim mi reis? Gel. Ön lipi çek. Çek kardeşim benim.
Çek kardeşim benim.
Çek kardeşim benim. Ön lip komple tamir edildi. Karbonu yapıldı. Araba ortaya çıktı. on numara bir iş oldu. on numara bir işiniz, on numara bir işiniz var. Adem abi. Yine bir videoda varız abi. Gergin dakikalar. Bugün biraz esir aldık. Bir de Galatasaray maçı var mı bugün? Kaldı burada, gidemedi.
Yeneceğiz.
Neyse berabere kaldık. Neydi?
Maç kaç kaç bitecek diye.
Dört atamadık reis. Ama genel olarak son yıllarda geçen en kaossuz derbi oldu. Öyle kavga dövüş yoktu. Güzel oldu. Saçma sapan iş zaten. yirmi iki kişi topun peşinde koşuyor. Parayı onlar götürüyor. Biz burada deliriyoruz anasını satayım. Selim Bey. Kendisi bir ay bizimle. Alper Bey gel. Fikir ve düşüncelerini alalım Alper. Ne için olabilir reis?
Askerlik için.
Ha yani sanki değil mi?
Abi gideceğiz. Bir ay, bir ay sen, sensiz kalacağım maalesef.
Ha? Ha?
Evet, evet.
Bensiz kalacağım. Sensiz kaldım. Neydi? Gülben Ergen mi? Hülya Avşar ulan.
Ben ergen. Yok bilmiyorum abi bu kadar.
Şafa etmedi. Neyse peki ne yapacaksın? Sabahları uyanabilecek misin Alper?
Uyanacağız abi.
Nasıl uyanacaksın?
Uyandırıyorlarmış abi.
Evet ben seni uyandıramadım, başaramadım.
Uyandırıyorlar.
Estağfurullah abi.
Doğru.
Uyanamasan da uyandırırlar.
Uyandırıyorlarmış abi.
Kaldıramazsan kaldırırlar.
Gibi.
Gülüm. Çok iyi. Bizim zamanımızda ben iki bin altıda yaptım reis askerliği. Neredeydin iki bin altıda?
iki bin altıda biz bisiklet sürüyorduk abi.
Nerede?
Ya orada burada sokak.
iki bin altıda kaç yaşındaydın Alper? Bitti, matematik bitti.
Ee, o, tam on yaşındaydım abi.
Şey demişler, yeter ya dükkan dükkan boğulduk reis, çıkamıyoruz ki dışarı. Sosyal hayatımız bitti.
Daha dükkanda abi neler görecekler, neler gelecek, neler olacak.
Daha evet.
Daha başlangıç.
Önümüzdeki hafta sürpriz bir otomobilimiz var. O geliyor. Onun bir hikayesi de var. Onu da anlatacağız geldiğinde. Onun dışında sürpriz prodüksiyon gelişti reis.
Prodüksiyonumuz gelişmiş. Nerede prodüksiyonumuz abi?
Yukarıda şu an kameramız, mikrofon setimiz, Hayrat, Hasan Kaya hayratı. Kamera ve mikrofonda Hasan Kaya hayratı, Hasan Kaya şıklığı yaşadık. Sağ olsun. Önümüzdeki hafta yine enteresan işler olacak. Haftaya numaralarımız aktif olacak Nimotech'in. Artık oradan ulaşabileceksiniz bizlere. Tabii ki de boş muhabbete aramıyoruz. Ne yapmıyoruz? Boş muhabbete aramıyoruz. Sonuçta burası bir işletme. O yüzden boş muhabbete kapalıyız reis. Hakkınızı helal edin bu konuda. Onun dışında ziyarete gelebilir miyiz diyenler var. Arkadaşlar burası bir işletme ve burada yoğunluk olduğunda sizinle ilgilenemediğimizde biz de kendimizi mahcup hissediyoruz. Ama geldiğinizde de en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Ama iş varsa veya bir misafirimiz varsa ilgilenemezsem küsmek, bozulmak yok. Bu konuda anlayışınızı bekliyoruz. Reis. Şey var, çok nadir de olsa artık reis demeyenler var. Okey reis demeyiz. Kuruttular çiçeğini ha, soldurdular ha.
O şimdi asker, canı neler
Olur be asker, olur be Alper. Büyüyünce unutursun. Yaş kaç?
yirmi dokuz abi.
Çok iyi. En verimli yaşındasın. Bok en verimli yaşındasın.
Benim yaş kaç oluyor abi?
yirmiler. yirmiler çok verimli bir yaş Alper. Daha güçlü, daha dinamik. Mesela yirmi yaşında da uyanabiliyor muydun? Ne zamandır uyanamıyorsun reis?
Evet, uyanabilir.
Mesela
Son yıllar üç dört senedir falan daha zor.
özel bir sebebi var mı?
Yok. Acaba yaş geçtikçe mi öyle oluyor abi?
Ya ben kırkım, ben sabah altı buçukta ayaktayım reis.
Ama sen kırksın.
Bir de ben gece uyumuyorum da. üçte yaz ben yine cevap veriyorum. beşte yaz yine cevap veriyorum. Benim için ejderha demişsin, doğru mu?
Nasıl yani? Yok abi ya. Kim diyor onu?
Öyle duydum ben. Ha?
Kaan abi Antalya'ya gitti dün, keşke orada <laughs> olsaydı.
Kaan söylemedi. Kamera, kamerada denk geldin o sırada bana.
Ya Kaan abi ne söylemişti?
O buna ne yaptınız peki duvara?
Hiçbir şey. O duvar kendinden öyleydi abi. O ilk günden beri böyle burası.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buranın her duvarıyla tek tek ilgilendim reis.
Vallahi o günden beri böyle. Abi tam ilk gün taktılar ya ustalar. O gün zaten açılış günü taktılar bunu. Ben, ben bunu o gün gördüm.
Alper, o günün fotoğrafı var. Açarım. Tadımız kaçar.
Tam o zaman bayağıdır var. Yeni olan bir şey değil.
Reis ben pazartesi akşam buradan çıktım ve cuma sabah geldim. Doğru mu? Pazartesi yoktu. Boğuşurken onu da mı?
Hayır, orayı hiç ellemedik abi. Şu alanda gerçek. Olay yeri burası abi.
Çok yorgunum ya. Mental sağlığım hiç iyi değil.
Yoruyorum seni.
Evet, dört yüz seksen sekiz emmemiz İnşallah bugün yerini alacak. Şimdi bu emmemiz de takılıyor. Şu spotlardan birini de bu emmeye çevireceğiz. Arentador. Evet, onun dışında tüm işlemlerimiz tam, tüm hızıyla devam ediyor. Hala şey var. Siz bu garajda tam olarak ne iş yapacaksınız? Reis, bunu her videoda anlattık. Bunu anlattık.
Geçen bir
Çok detaylı anlattık. Biz kendimizi ifade edemedik galiba. Bir önceki videoda bütün detaylarıyla anlatılıyor.
geldi.
Onun dışında hala şu malzeme var mı, bu malzeme var mı, şu film var mı, bu film var mı? Yok arkadaşlar. Biz bir senedir kendi ürünümüzü geliştirdik. beş yıl ve sekiz yıl garanti veriyoruz ürünlerimize. Sorumlusu benim kardeşim. Garantisi ben buradayım kardeş değil. Bütün sertifikaları falan hazırlandı. Bu konuda da ne kadar titiz ve hassas olduğumuzu az çok bizi tanıyanlar veya yeni tanıyanlar da anlamıştır. Bu konuda tekrar detaylı bilgi isteyenleri de NİMOTECH sayfasında, Instagram sayfasına girdik. Şura mı?
Bu yerlerde her yerde çıktı şu an. Arkamda bile çıkabilir.
Okey. Ee, sayfadan girip e, D M yoluyla ve önümüzdeki hafta normal telefon hattımızdan bize ulaşabileceksiniz. Onun dışında neler yapıyoruz? Yoğun bir hafta geçirdik. Nasıl geçti anlamadım. Bugün bana pazartesi gibi ama bugün cuma. Çünkü bir ufak zıplayınca tabii buradan. Büyük güldük, eğlendik. Biraz mental olarak kafayı dağıttık ama bu sefer de fiziksel olarak çok yorulduk reis. Gerçekten yorulduk. Ben de biliyorum. Devamlı dükkandayız. Dükkanın inşaatı açtık, ettik, işler güçler. Bundan sonra biraz sosyalleşiriz. İnşallah önümüzdeki hafta da e, havalar güzel olur. Biraz dışarı çıkarız, gezeriz, bakarız neler oluyor, neler bitiyor. Stickerlarımız geldi. Bu böyle enteresan bir baskı bu. Güzel. Bunu da Özkaş diye bir yerden yaptırdık. Manisa'da galiba yerleri. Ben abicim memnun kaldığım her şeyin reklamını yaparım. Bunun da gayet zaten ödemesini yaptık. Fişini, faturasını da aldık. O yüzden reklam yapacağım bir şey değil, bu tavsiye. Sanayide kaç tane? yirmi tane bunun biraz büyüğü sticker yaptırdık. üç tane ön işte bu S T O'ya falan piste çıktığında işte Nimotech'in banner'ı böyle şeyini yaptırdık falan. Dünyanın parasını aldılar bizden bu işten. Gerçekten de çok ağırıma gitti o parayı ödemek. Fiyatını da söylemek istemiyorum ama ben bir şeye gerçekten hani canım yandı diyorsam cidden ederinin çok üstündedir ama bu arkadaşlar gerçekten Özkaş olması lazım etiket. Instagram'da denk geldiler. Oldukça da bana mı patron?
Evet abi.
Çok sağ ol ya, eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Ne bu?
Americano abi.
Çok iyi. Çok Amerikalı birisiniz.
Çok memnun kaldık. Allah var. Çok da güzel ve gerçekten kaç tane gelmiştir Alper bundan böyle kaç sayfa vardır?
Böyle bir dört beş sayfa vardı herhalde.
Yarın kardeşim Buğra, Buğra Can Kılıç da askere gidiyor. Ona da hayırlı tezkereler diliyorum. Öz kardeşim gibi sevdiğim bubum. Allah askere giden bütün arkadaşlarıma Allah sağlık sıhhat versin. Başınıza inşallah hiçbir iş gelmez. İyi insanlarla karşılaşırsınız. Hepinize hayırlı tezkereler diliyorum. Bu bir vatani görev. Sırası gelen herkes yapacak. Bunu severek yapın. Ben gerçekten öyle lanet ederek gitmedim. Sonuçta bu bir süreç ki ben on beş ay yaptım. Şimdi yirmi sekiz ila yirmi sekiz gün ila yirmi altı gün mü?
yirmi altı gün.
Yani bir ayla altı ay arasında mı askerlik artık?
Hı, yirmi altı gün. Evet.
Yani benim tek temennim iyi insanlarla karşılaşırsınız umarım. Kazasız belasız hepiniz evinize yuvanıza dönersiniz. Şehit olan askerlerimizin de ailelerine başsağlığı diliyorum. Ee, zor bir şey. Askerlik zor ama geride kalanlar için daha zor. Biz de tatsız şeyler gördük askerde. Yaşandı. Nispeten ben daha rahat bir yerde yapmıştım askerliğimi. Amasya'da. Daha sonrasında da Amasya'dan Konya'ya gittim. Ama Amasya'da Acemi Birliği'nde askerlik yaptığım arkadaşlarımın bazıları doğuya çıktı. Şehit olanlar da oldu. Mekanları cennet olsun. Herkes için zor bir süreç. Psikolojisi zor bir şey. Ama inanın gerçekten güzel şeyler de yaşadık. İşin şakası bir yana güzel günlerimiz oldu. Kötü günlerimiz de oldu ama hayat da öyle değil mi reis? İyisiyle kötüsüyle. Evet. Duygusal anlar bitti reis. Şu an elli yediden ayar vereceğiz. Kaçtan veriyoruz Adem abi ayarı? elli yediden reis. Sana kahve ısmarlayalım patron. Gerçekten varsın bu alemde.
Elimizden geldiği kadar.
Daha ne gelsin abi? Benim elimden hiçbir iş gelmiyor abi. Maşallah. Aslan abi elimden hiçbir iş gelmiyor. Ya yok yok benim elimden gelen işler başka abi ama bu, bu tarz işlerde yokum abi.
Herkesin kendine göre bir işi vardır.
Meziyeti var değil mi?
Aynen.
Herkes bu işi yapsa sana ne gerek bana ne gerek?
Aynen öyle. Senin işini ben yapamam, benimkini de sen.
Reis. Doğru. Nedir? Sektör irili ufaklı çarklardan oluşur.
Doğru. Herkesin bir dişili bir yeri var.
Hı hı. İrisiyle ufağıyla küçüğüyle bir dişli bile olmasa çark dönmüyor. Ya da eksik dönüyor.